Merhaba, 4 Şubat'ta Ay Yay burcuna geçiş yapıyor. Ay Yay burcundayken ateşi hissetmeye hazır olun. Ay değişken bir burç olarak Koç ayı veya Aslan ayı transitlerinden daha pervasız hissetmenize neden olacaktır Yay burcunda. Yay burcu dünya üzerinde ne yaptığınızı düşünmek ve her şeyi anlamlandırmaya çalışmakla ilgilidir. Eğer arada bir varoluşsal korkulara kapılıyorsanız bu ay sırasında bunu daha fazla yapabilirsiniz. Yay burcunun değişken bir burç olması nedeniyle duygularınızla başa çıkmak zor olabilir. Duygularınız çok fazla değişmeye eğilimli olabilir. Bununla birlikte bu geçiş sırasında iyi vakit geçirmeye çalışın. Ay Satürn ile kare açı yapıyor. Fazla mesai yapmanız gerekebilir veya mali durumunuzla ilgili bir sıkıntı hissedebilirsiniz. Büyük öğretmen Satürn'ün etkinliği ve sizi yavaşlatmaya çağırdığı şu günlerde bazı engellenmişlik duyguları yaşayabilirsiniz. Yaşlı insanlarla veya otorite figürleriyle sorunlar yaşatabilir. <coughs> Çok özür dilerim. Sıkı çalışmanız ödüllerin belirgin olması pek olası değil. Ev işleri biraz dağınık olabilir. Desteksiz, yalnız veya fazla bağımsız olduğunuz hissi sizi ele geçirebilir. Duygularınızı veya başkalarına olan ihtiyacınızı ifade etmek zor. Bu dönemi kendinize güvenmeyi öğrendiğiniz bir zaman olarak değerlendirin diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.